Tarsus-Adana Gaziantep otoyolunda çok sayıda aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında on kişi hayatını kaybetti, dokuzu ağır olmak üzere kırk kişi de yaralandı. Kaza dün akşam saatlerinde Tarsus-Adana otoyolu Tarsus ilçesi Yenice Kütüklü mevkiinde meydana geldi. Adana istikametinden gelen otuz dört S D seksen sekiz yirmi bir plakalı yolcu otobüsünün yağışlı havada kayarak devrilip karşı şeride geçmesiyle biri otomobil, biri pikap, biri de kamyon olmak üzere dört aracın karıştığı zincirleme kaza meydana geldi. Kaza yerine çok sayıda polis, jandarma, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada on kişi hayatını kaybetti, dokuz ağır olmak üzere kırk kişi de yaralandı. Yaralanan kırk kişi olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla Adana ve Mersin'deki hastanelere kaldırıldı. Cenazeler ise Tarsus Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Kazada ölenlerin yakınları acı haber sonrası olay yerine akın etti. Bölgeye gelen vatandaşlar gözyaşlarına boğulurken bazıları ise sinir krizi geçirdi. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da on kişinin hayatını kaybettiği, kırk kişinin de yaralandığı kaza yerine gelerek görevlilerden bilgi aldı. Basına açıklamada bulunan Pehlivan, Diyarbakır'dan İstanbul'a gitmekte olan yolcu otobüsünün otoyolda seyir halindeyken bilinmeyen bir nedenle şerit değiştirmek isterken karşı şeride geçtiğini söyledi.
İlçemizin, Mersin ilimize bağlı Tarsus ilçemizin Yenice Mahallesi sınırlar içerisindeyiz. Bugün akşam on dokuz sularında burada maalesef elim bir kaza gerçekleşti. Diyarbakır istikametinden Adana, oradan da Ankara ve İstanbul istikametine doğru seyretmekte olan bir yolcu otobüsü otobanda seyir halindeyken nedeni henüz belirlenemeyen bir gerekçeyle şerit değiştirmek suretiyle otobanın karşı şeritlerine geçti ve orada ilk etapta iki otomobille çarpıştı ve orada iki otomobille çarpıştıktan sonra karşı yönden gene gelmekte olan yolcu otobüsüne çarpan kamyonun da etkisiyle maalesef can kayıplarımız oldu. İlk belirlemelere göre on vefatımız var maalesef ve otuz dokuz da yaralımız var. Belirlemelere göre diyorum çünkü şu anda hastanelerimize intikalleri gerçekleşti. Yakın bir vakitte, yakın bir güzergahta da bir kaza daha olduğu için yaralı sayısı süreç içerisinde önümüzdeki dakikalarda, saatlerde güncellenecektir ve bunları da sizlerle paylaşacağız.
Vali Pehlivan otobüste yirmi sekiz yolcu ve dört mürettebat olduğunu sözlerine ekledi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya hesabından kazaya ilişkin yaralı sayısının kırka yükseldiğini duyurdu. Koca, Mersin-Adana otoyolunda meydana gelen yolcu otobüsünün karıştığı zincirleme trafik kazasında on kişi hayatını kaybetmiş, dokuzu ağır olmak üzere kırk kişi yaralanmıştır. Yaralıların tedavilerine Mersin Şehir Hastanesi, Mersin Tarsus Devlet Hastanesi ve Adana Çukurova Devlet Hastanesi başta olmak üzere hastanelerimizde devam edilmektedir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Tarsus Adana Gaziantep otoyolunda meydana gelen elim trafik kazasında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. İlgili makamlarımız kazaya dair gerekli tahkikatı ivedilikle başlatmışlardır. Vefat eden vatandaşlarımızın ailelerinin ve milletimizin başı sağ olsun ifadesini kullandı. Öte yandan kazada ölen on kişinin kimlikleri de belirlendi. Hayatını kaybedenlerin Serhat Taraman, Elif Taraman, İpek Taraman, Ozan Kılıç, Birsen Çiftsüren, Sultan Acet, Taha Acet, Mehmet Kaplan, Halil Şimşek ve Ayla Çelik Teğmen olduğu öğrenildi. Hayatını kaybedenlerden Ayla Çelik Teğmen'in cenazesi hastanede dururken, Halil Şimşek'in cenazesi Adana'ya, diğer sekiz kişinin naaşının da Diyarbakır'a gönderildiği bildirildi.